Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. eFootball 2024 mobilde bakım bitti, oyun açıldı arkadaşlar. Normalde 12'de açılacaktı ama 12'ye 20 kala oyun açıldı arkadaşlar. Bugün arkadaşlar 700 milyon indirmeye özel bir kampanya geldi arkadaşlar. Burada görüyorsunuz Player of the Week var, hem de güçlendirilmiş olan. Onun haricinde arkadaşlar Epic kişilerden 21 gün boyunca verecek arkadaşlar. Birer tane herhalde ücretsiz ya da normal bir paket olur muhtemelen. Artık nasıl yapacaklar bilmiyorum ama onun haricinde 210 MyClub parası var. 200 bin GP. Yine etkinliklerden kasacağımız GP'ler falan. Burada Asya Kupası'na özel Katar 2023 diyor. Ona özel yine güzel etkinlikler. Bakalım. Evet, 100 milyon indirmeye özel böyle 10.000 GP antrenman programı, 30.000 GP bakımımız atıldı diyor. Zaten saat 8'de saat 8 özür dilerim. UTC saatine göre 9 yani 12'de açılacaktı ama biraz erken açıldı. Şöyle bakalım bir. Evet, o Asya Kupası'na özel hediyeler var. Burada tesadüf anlaşmalar. 700 milyon indirime özel Rudiger getirmişler. 150 milyon Messi kampanyası. Şu tümünü alalım. <coughs> Evet, şu anda dolmuş, evet. Şöyle bakalım bir arkadaşlar. Burada arkadaşlar güçlendirilmiş epikli var. Kimler var? Muhammed Salah görüyorsunuz. Direkt Salah yazısının altında görüyorsunuz güçlendirilmiş işareti var. Onun haricinde Cengiz Ünder de var. Ve Ivan Martin de var. Ayrıca Abdülkerim Bardakçı'ya gelmiş arkadaşlar. 2 gol atmıştı. Evet. Buralardan var arkadaşlar. Japonya'dan, Tayland'dan, Kore'den, Endonezya'dan, Malezya'dan, Hong Kong'dan, India, yani Hindistan, Irak, Çin, Suudi Arabistan. Bunlar duruyor. Bir tane arkadaşlar işte burada. 21 gün boyunca verecek ama bunlardan, evet, o güzel. Bunlardan verecekmiş. Belki bunun canlı yayını açarım arkadaşlar. Bunu canlı yayını açacağım. Diğerler zaten duruyor. Şunları bir açayım arkadaşlar. Yani buradaki oyuncular muhtemelen çok ahım şahım değildir ama hatta bunları da canlı yayın açayım arkadaşlar. Hepsini canlı yayında açayım. Sadece buradan göstermek istiyorum size arkadaşlar. Burada gol oldu etkinliğine <coughs> penaltımızı bir atalım. Şöyle bakalım bir.
Evet. Kaleci uçtu ama <laughs> uf, vallahi. Evet. 6. turda bitiriyoruz arkadaşlar. Bayağı değişik hediyeler var. Ben en çok tabii ki şey yapan arkadaşlar. Şunları alabilecek miyiz? Yok, bunlar kaldı arkadaşlar. Bunları sonrasında şey yaparız. Dediğim gibi arkadaşlar. Muhammed Salah falan geldi. Bakalım bunlar kaç olacak? Maksimum seviyeleri belli oldu. Bunlar zaten ayrı bir videoda çekerim. Onlar dediğim gibi Japon, Tayland etkinliklerinden böyle Asya Kupası'na özel oyuncular gelmiş. Bunlar maksimum seviyelerde bellidir. Kore'ye bakalım. Kore'de arkadaşlar Kim Min-jae falan var. Bunlar maksimum seviyelerinde ayrı videoda zaten sizlere atacağım. Farklı bir şey var mı dediğimizde arkadaşlar şöyle mağazaya girelim. <coughs> Futbol paraları indirimi bitti zaten. Onun haricinde arkadaşlar Goretzka eklediler. Buradan da 5700 milyon indirime özel 5000 futbol puanı da alabiliyoruz. Göstereceğimiz başka bir şey de kalmadı arkadaşlar. Akşam inşallah bir aksi olmazsa canlı yayında görüşürüz. Burada da top açımlarını falan yapacağız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.